Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Tatlıyı kim sevmez değil mi? En pratik pasta tarifini vereceğim. Yemeğe doyamayacaksınız. Muhallebisi için malzemeler: 2 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, 1 su bardağı toz şeker, 1 litre süt, 1 paket vanilya. Muhallebi için uygun büyüklükteki tencereye sütümüzü alalım. Yumurta sarılarını ilave edelim. Üzerine toz şeker, nişasta, un ekleyip çırparak kıvam alana kadar pişirelim. Kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatıp vanilya ekleyelim. Pürüzsüz kıvam alana kadar hızlıca çırpalım. Soğurken üzerinin kabuk tutmaması için muhallebiye temas edecek şekilde üzerini streç filmle kapatalım. Muhallebimiz soğurken 2 paket krem şantiyi 1 su bardağı suyla yüksek devirde çırpalım. Üzerini kapatıp buzdolabına kaldıralım. Muhallebimiz soğuyunca krem şanti ile birlikte çırpalım. Üzerine her birini 4 parçaya böldüğümüz kedi dillerini ekleyelim, karıştıralım. Hafif suyla tabanını ıslattığımız borcama tüm karışımı döküp yayalım. Üzerini düzleştirelim. Üzerine çikolata sosu için tencereye 1,5 su bardağı süt, 1,5 su bardağı suyu alalım.
1 yemek kaşığı tepeleme un, 2 yemek kaşığı tepeleme kakao ve 1 çay bardağı toz şekeri alalım. Çırparak kıvam alana kadar pişirelim. Kıvam aldıktan sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tereyağı, 60 gram kadar bitter çikolata ekleyelim, çırpalım. Arada bir karıştırarak soğumaya bırakalım. Çikolata sosumuz ılık hale geldikten sonra borcamın üzerine döküp istediğimiz şekilde süsleyelim. Üzeri için hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Ben süsleme için Hindistan cevizi ve çilek tercih ettim. Siz de dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Buzdolabında 2 saat dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Çok hafif bir tatlı, şeker miktarı ideal. Tarife uymanızı tavsiye ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve destek olmak amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.